Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kıymalı pide yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hepsi hazırladım. Şimdi robottan geçireceğim. 2 tane soğan, 3 tane domates, 3 tane kapya biber, 3-4 tane yeşil biber. Kıymamı hazırladım. Hepsi bunları robottan geçireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsi hazırlayacağım. Sebzelerimi böyle robottan geçirdim. Biraz salça ekleyelim. Baharat ekleyelim. Pul biber, karabiber, tuz, toz biber ekleyelim. Kıyma ekleyelim. Ben bunu bir saat dolaba koyacağım. Unuttum, biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Yeterlidir. Bir yarım çay bardağı kadar. Bu da yeterlidir. Şimdi hamurumu yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. 1 kilo unu var burada. Hazırlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 1,5 bardak ılık sütüm var, ekleyelim. 2 kaşık toz şekerim var, ekleyelim.
Bir paket yaş maya var ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ var ekleyelim. Bir kaşık tuzum var ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ilık suyum var, biraz ekleyelim. Aziz Allah, ezan okundu. Ben hamurumu 4-5 dakika hamurumu yoğuracağım böyle. Hamurumu 5-6 dakikadır yoğuruyorum. Çok güzel oldu. 20 dakika yeterlidir. Mayasını alsın. Hamurum mayasını aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum çok güzel olmuş.
Bezelerimi hepsi hazırlayacağım şimdi. Bezelerimi hazırladım. Ben üstünü kapatacağım. Bir 5 dakika biraz bezelerim otursun. Bezelerim 5 dakika böyle dinlendi. Hamurum da çok güzel olmuş. Böyle baloncuklar çıkıyor. Hamurumu açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hamurumu açayım. Ben hamurumu böyle açtım. Çaydanlığın kapağıyla böyle ben hepsi keseceğim. Aynı boyda gelecek böyle. Benden uzaktır, kesemiyorum bu tarafta. Ben hepsi böyle keseceğim şimdi. Böyle hepsi kestim. Bir de içine ekleyeceğim. Ben hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Ben şimdi hepsi hazırlayacağım. Pidelerimi böyle hazırladım. Şimdi fırına atacağım. Pidemiz de pişti, hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.